Blue ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. The War filmde görevlere devam ediyoruz. En son The War Within görevine başladım ben ve burada Teşin'in peşine düşeceğiz arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Sedna'da Naga'ya gideceğiz arkadaşlar. Birazcık yüksek level'lı ama kovalama olduğu için fazla kasmadan Archiving'le halledip geleceğiz. O şekilde düşünüyorum. Fazla kasmıyorum. Ee, bütün herkese savaşmıyorum. Direkt göre göreve odaklanıyorum.
You need to disable the security.
Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz.
Are you certain this is the best angle of approach?
Şimdi buradan adama doğru bir yaklaşalım. Adamı bir ele geçirelim. Hop, şuradan aşağıya ineceğiz galiba.
Looks like this corridor
Bu
scanners, severe radiation,
ışınlara dokunma diyor. O ışınlar bunlar galiba. Bakın görev yerinde, tamam, dokunmadım.
Ordis recommends staying within the corridor.
Ama öldüm. Aa, dokunmadım ama ben.
Watch that transport ahead. The scanners only able to see one side at a time.
Tamam, tekrar canlanalım.
You can
Ama ben dokunmadım. Dokundum mu? Yok, dokunmadım. Tekrar deneyelim.
Ordis, keep the transport between yourself and the beams.
Acaba
Do not let them touch you.
yer mi değiştiriyor? Aa, bu mu Teşin?
You've been detected. They know you're here.
Aynen bu. Tamam, bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Şu herifi takip edeceğiz. Dur. Işınlara dokunmayacağım. O buradan böyle yukarı. Allah Allah.
They know you're here.
Tamam, aşağıdan gideceğiz. Tamam, peki aşağıdan gideceğiz. Tamam, anladım. Tamam, Teşin bu. Tamam. Bakın ışıklar burada, tamam mıdır? Tamam, bak alttan geçiyorum. O kadar da değil değil mi? Bak. Yoksa oradan da mı geçmeyeceğiz? Bak.
You've been detected. They know you're here.
Allah Allah. Nasıl geçeceğiz biz anlayamadım. Dur bakalım, bir daha deneyelim. Acaba arkadan dolaşma şeyi var mı? Arkadan dolaşalım mı? Ha, buradan işte. Aha, bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Dur, dur. Ne oldu? Aa, yalnız bir şey değil mi? Bu Jüpiter'in halkaları var ya. Gerçek hayatta bu şekilde arkadaşlar. Bakın bir sürü böyle küçük irili büyüklü böyle kayalar, küçük büyük bir sürü böyle kaya ve taş parçası. Kimisi böyle araba büyüklüğünde, kimisi kamyon büyüklüğünde. Ee, bir sürü taş, böyle milyonlarca taş etrafta aynen bu şekilde dönüyor yani. Yani gerçek gerçekte de, ama biz bunu mesela, pardon, Satürn için söylüyorum, özür dilerim. Satürn için. Ee, Satürn'ün biz burada halka olarak görüyoruz uzaktan böyle teleskopla baktığımızda ama e, yani yakında yakında gittiğiniz zaman bu şekilde bir manzarayla karşılaşacaksınız. Gerçekten bu çok ilginç ama böyle dönüyor, görmeyeceksiniz. Ee, siz de onunla beraber döndüğünüz için sanki bütün böyle halka duruyormuş gibi olacak. Aslında hep beraber e, Satürn'ün etrafını döneceksiniz ve ama döndüğünüzü hissetmeyeceksiniz. Yani nasıl şu an dünyadayız ve döndüğümüzü hissetmiyoruz.
Anca döndüğünü anlamak için güneşe bakmamız gerekiyor. Güneş sanki işte doğuyor batıyormuş gibi. Halbuki biz e, dünyanın hareketiyle bunu fark ediyoruz. Ama onun haricinde bir e, yani dünyanın döndüğüne dair bir e, kendimiz ayakta durduğumuz zaman biz dönüyoruz galiba falan diyebileceğimiz bir şey olmadığı için bu Satürn'ün halkalarının arasına girdiğimiz zaman da e, hani dönüyordu lan bunlar böyle duruyor sabit diyeceğiz. Çünkü aslında o kadar yavaş hareket ediyorlar ki sizle birlikte döndüğü için aslında dönmüyormuş gibi oluyor ama Satürn'ün içine girdiğiniz zaman baktığınız zaman onların döndüğünü o gözle görebilirsiniz. Ha, ben böyle ilerleyeyim şimdi. Bu bayağı ilerledi. Neyse yetişiriz biz buna. Arkasından dönüp dolaşmak daha mı iyi oldu anlamadım. Şu aradan geçebiliyor muyuz? Ara açık değil galiba. Yok açık. Ay gene şeylere geldik. Tamam. Aa gene yakalandım. Abicim ben hiçbir şekilde o zaman araya girmeyeceğiz.
Know you're here.
Tamam. Bak şimdi. Tamam. Tamam abi. Girme diyorsa girmeyeceğiz. Dışarıdan yapacağız. Oo ne oldu? Bu ne abi? Bu ne ya? Bak sadece mouse'u çeviriyorum. Kimse benim gibi etrafına dönmemiş mi? Bu burayı niye böyle yapmışlar? Galiba böyle <laughs> olmuyor arkadaşlar. Oyunun bug'ını bulduk. Allah Allah. Hasar aldık ha, fark ettiniz mi? Aa, bak bir koridor gibi bir şeydi bu. Bak biraz hareket ediyorum. E, şu an bak gitmedi. E, demin gitti. Aa bak gene gitti. E, bak şimdi. Şu taş, dur şu deliğe doğru gidelim. Yok git, gitmiyor. Şu an Allah Allah. Şu an bir yerden hasar aldık. Bu tarafa doğru gidelim. Durduk. <laughs> Şu an Warframe'imiz nerede bizim? Şu an çift shift yapıyorum gene gitmiyor. Allah Allah dur bakayım. Heh gözüktü şimdi. Bak dağın yarısı var yarısı yok. Ya dağ denmezse buna işte dağ diyelim biz. Şimdi şuradan döndüm mü onun önüne mi çıkacağız? Yok. Şu an tam doğru, bir saniye. Şu an doğru gidiyoruz. Ama aa, bak gene Warframe'imiz kayboldu. Tamam doğru gittik ama. Şimdi şu an tam altımızda değil mi o alet? Şu mu yoksa ya? Yo. Dur. Aha gene koridor vardı. Bak gene şey yapamadım. Bu, bu ne? Bu bir parça dur. Şuna tutuna tutuna gidelim.
Yine aynı yere düştük değil mi? Evet. Yine aynı yere düştük. Abi nasıl yapacağız o zaman? Abi bu nedir ya? Ya işte bunun etrafına döndüğümüz zaman direkt önüme o niye hasar alıyoruz anlamadım. Hala içine çıkmadı mı acaba? Bakın hala çıkmadı galiba. Lan mesafe var abi, ben nasıl çarptım ona? Kanatlar mı çarptı? Yok. Bak şu an dediğim gibi yani e, duruyor orada ya. Mı? Yok. Bu aslında kayanın devamı mı acaba? Kimse dışından dolaşmayacağı için o kısmı yapmamışlar mı acaba? Şu an bak yüz metre diyor. Şu an benim onu görüyor olmam lazım. Bakayım. Bu bir görsel anladığım kadarıyla. Bakın zaten biz de o halkaların arasında dönüyoruz. Yani böyle döndük tabii. Bak. Bak yine o koridoru gördük ve gitti. Biz demek ki böyle yapamayacağız da geldiğimiz yere de gidemiyoruz. İyi de geldiğimiz yere gitsek ne olacak ki? O kayalar, ışınlar falan. Beceremedik o işi. O yüzden çevresinden dönmek istedim. Delik nerede? Dur. Bu ışık neyin ışığı? Çok soru soruyorum değil mi? Of, ateş ediyor bir şey, ateş ediyor. Aa, oradan mı gireceğiz? Yok. Bu ne be? Abi bu çok ilginç bir bug oldu. Heh, gireceğimiz yer şurası. Ee, bunu ateş etsek. E, bu gitmemiş ki. Tamam bak. Diyor ki ışıkların arasından geçme. De nasıl geçeceğim? Bak şu alttan denedik. Olmadı. Üstten denedik, olmadı. Işık da hareket etmiyor. E, gemi de gidiyor. Peki ışıkları vursak? Yok. Ya normalde bir şey söyleyeyim mi? Ya bu mermileri de fark etmesi lazım o ışığın. Beni nasıl fark ediyor? Mermileri de fark etmesi lazım. E nasıl geçeceğiz? E bu alttan gidemiyoruz, üstten gidemiyoruz. Buradan dipten gitsek nasıl olur?
Ha. Nasıl algılandım ben? Görev başarısız.
They know you're here.
Allah Allah. Ee, gerçekten anlamadım ben bu görevi. Bir daha deneyelim. Bir dönelim ana ekrana, bir daha deneyelim. Allah Allah. Bir şey yanlış yaptım galiba ya. Ya da bug mı oldu? Bir daha deneyelim. Tekrar Naga'ya geliyoruz. Bir de tek başımıza bakın, hani bir arkadaşla falan da oynama şansımız yok. Tek tek başınıza oynayacağınız bir bölüm. Acaba bir şey mi yapmamız lazım orada ya?
Something is hiding in this asteroid field, but before you investigate, you need to disable the security matrix.
Demin de bölüm başlattı bize. Ha doğru, böyle bir şey başlattı ben.
Are you certain this is the best angle to approach?
Aynen buradan. Ben buradan gittim.
Well, outside this corridor,
Tamam. Yine aynısını yapsak aslında ama bu
Scanners, severe radiation, mines, death beams.
ne bileyim ya, üzerine gelsem
So, yes, stay within the shipping corridor.
gene algılar değil mi? Algılar. Üzerinde dursam üzerine durulmuyor.
Operator, transport ahead.
Normal şartlarda durabiliyor olmamız lazım.
The scanner is only able to scan one side at a time. You can use that to your advantage.
Aa, orada bize galiba bir şeyler söyledi nasıl yapacağımızı ya.
Keep the transport between yourself and the beams. Do not let them touch you.
Ha, ben onu izlemedim, şey dinlemedim, okumadım ki. Galiba orada bize nasıl geçeceğimizle alakalı ipucu verdi. Ee, o kötü oldu. <laughs> Onu dinlemeyişim kötü oldu. Tamam. Bir saniye. Şimdi diyor ki o zaman yukarıdan diyeceğim. Aşağıdan geçemiyoruz. Onu anladık. Yukarıdan deneyelim. Yine olmadı.
You've got trouble. They know you're here.
Peki ben ondan önce gitsem. Ha, bak geçtim. Şimdi o bana geliyor. Bak o içinden geçiyor. Tamam, bunu nereye kadar acaba takip edeceğiz? Biraz daha ilerlesin bakalım. Ben tekrar çift e, shift yapacağım. Aynen. Aa, harbiden geçebiliyormuşuz. Belki de onu söyledi orada. Ben dinlemediğim için. Ee, biraz bekleyelim çünkü çok hızlı gidiyor. Ee, şimdi yaptığımız zaman tam ışığın orada durursak ne olacak? Biraz ilerleyelim.
Ben nereye kadar gidecek? Ha, şurada delik var. Artık bundan sonra ışık yok değil mi? Göreve aynen devam edeceğim. Aa, bak işte buralardan falan girilebilirdi. Ben hani öyle bir şey düşünmüştüm. Doğru düşünmüşüm işte. Bak burada delikler var. Yani o etrafından dolaşıp bu deliklerden girecektim ben. Ama izin vermedi işte. Neye çarptım ben gene? Aa, burada cam mı var? Aa, cam var burada. <laughs> Nasıl gideceğim o zaman? Şu an çift shift de işe yaramıyor. E nasıl yapacağız? Ya aşağıdan gitmeyi denesem gene bozulacak mı oyun? Emin olamadım ya. Başka bir seçenek mi var acaba? Burası ne? Burası delik değil. E buradan da gidilmiyor. Abi niye buradan geçemiyorum? Ben onu anlayamadım. Acaba uzay mekiğiyle beraber mi geçecektik ya? Aynen bak. Burada kalıyor. Niye yanlış yaptım ben? Gene. E şimdi buradan çıksa gene bug olacak. Ki çıkartmıyor buradan. E nasıl yapalım? Burada bir şey mi ateş edeceğiz? Buradan gidelim. Yo, buradan da gitmeme izin vermiyor. Şu an yukarı çıkmama izin vermiyor. Ha, verdi. Ama öyle istediğim gibi gidemiyorum. Bu ne? Aa, gidemiyorum ki bak. Burada kalıyor mermiler. Burada cam varmış gibi bakın. E netice itibariyle buradan geçmem gerekecek. E, yani bir daha o zaman şey yapalım. Buraya takılalım.
All clear.
Bizi bir daha baştan başlatsın.
They know you're here.
Şimdi nerede kaldık? Bak gene oradan başlattı. Dur bakayım. Aa, bir delik daha buldum. Ha, buradan delik varmış. Bak camın içi, tamam. Orada yanında delik varmış yani. Nasıl fark etmedim? Ee, bu da burada kaldı. Hop. Ha, biz fazla ileri gittik. Dur. Tamam. Lan o nasıl gidiyor, ben geçemiyorum ya.
Bak bu sefer alt, e, şey çift shift yaparım ama yaparım ama bak şu arkadakine takılır diye tırsıyorum. Takılmadı. Ama çok yakına düştüm. Takılabilirdi. Böyle uğraş dur. Oo, tam önümüzde bak. Şimdi biraz daha ilerlesin. Aa, bir şey oldu. Ben içeri girdim. Aha, şeye düşürdüm beni, tamam. Archiving'den çıktım. Ara noktayı kapat derken
This checkpoint is the central hub of the security matrix. Shut it down so Ordis can fly you in undetected. They're coming.
kapattım mı?
Don't let them abort the shutdown.
Şimdi sistemi savunacağız. Klasik sistemi savunma görevi. Gel dayı gel. Nereden geliyorsunuz? Oo, yakına gelmişsiniz. Biraz da şuna vurayım. Hızlı vuruyorlar ha. Nasıl? Allah Allah, benim mermiler de artık etkisiz kalıyor bunlara, kifayetsiz. Çünkü bunların şeyleri yüksek değil mi? Ölmedi bu. Bunların level'ları yüksek, doğru. otuz iki otuz beş mi demiştim? Kaç demiştim? Yüksek bunların level'ları. O yüzden öyle tek mermiyle falan ölecek şeyler değil. Çatır çutur da geçiriyorlar yalnız ha. Şey, sisteme. Ee, hadi bir an önce şu dolsun yüzde yüz de. Baksana. Yere vurmaya bile şey yapmıyor. Normalde şu an uçması lazım onun. Dur.
Ordis no longer detects the security.
Ne yaptık? Ha, hedefleri yok et kolay.
Good. But we can't take any chances. Silence the remaining.
Bu yok oldu. Oldu değil mi? Oldu. Burada bir işaret çıkmadı mı? Dayı şu ne? Burayı anlayalım. Nereye ışın, ışın atıyor? Bu gitti. Bizi görmediklerinden tekte indirebilirim. Aa, tamam, bana gelmiyor ya. Ben beceriksiz moruk.
O zaman bizim bir şekilde yukarı çıkmamız lazım. Çünkü bu herifler yukarılardalar. E şimdi aşağı indiler. Valla şimdi neyden tırsıyorum biliyor musunuz? <laughs> Süre bitti, öldüremedin diyecek. Ah.
You are in the clear.
Bitti. Oh be, çıkış dedi. Çıkışı <laughs> nereden yapacağız? Şu aşağıda bir şey var, kapı gibi. Aynen. Hayır, ee, ne yapmış olduk şimdi?
Are you seeing this?
It must be the Queen's Fortress.
Are those Fomorian engines mounted on an asteroid? No wonder we've never been able to find it. It's always moving.
Tamam, çözdük mü meseleyi? Ben geçtim orada yanlışlıkla şeyi.
Need to analyze the intel you gathered before our next.
Eee?
I'm heading in for a closer look.
Ha, muhabbetleri bitsin diye bekliyoruz.
Queen's words describe it is now. I only this mission and wait for Teshin to reach out.
Ya niye görevi iptal edelim? Nasıl, ben anlamadım şimdi. Yani inmemiz gerekiyor mu? <laughs> Gerekmiyor mu? Abi böyle ilginç şeylerle bırakıyor. Niye bana bunu soruyor ki? Zaten etmeyelim abi, kısıtlama olacaksın.
Fine, I'll head back to the orbiter, but the base won't be here for long.
Ha, tamam. Bir an tamamlanmadı yazacak sandım. Abi hem kısıtlayacak diyor hem devam edilsin mi diyor. Anlamadım ki, etmemiz mi gerekiyordu, etmememiz mi gerekiyordu? Ben doğru şey yaptım onu.
Operator, if you want to the Queen's fortress, you'll need to hurry. It could disappear at any moment.
Tamam, acele edelim. Ee, Valla ilk e, şeyi hallettik yani. Şimdi başka bir yere gideceğiz galiba bir sonraki görevde. Aynen, Kuva Kalesi'ne gideceğiz. Dakata'ya gideceğiz. Kuva Kalesi'ne, tamam. Ee, o zaman bunu aa yeni şey çıkarttı bu arada. Aa, bak bu yoktu. Tamam, Satürn'ün şey Satürn'le Venüs arasına şeyi koydu. Tamam. Ee, tıpkı şey gibi bakın. Ay çıktı ya dünyanın yanına, Lua yani Luna Ay. Ee, bu nasıl çıktıysa bu da bu şekilde çıktı. Tamam, çok güzel. Ee, bunu halledeceğiz. O zaman bu görevi halledeceğiz arkadaşlar. Kısıtlı bir süre diyor. Bilmiyorum ee, ciddi miydi o konuda. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bir sonraki görevde biz bunu halledelim. İçeri sızalım. Biraz zor bir göreve benziyor ama halledeceğiz, bir şekilde halledeceğiz. Bakın yirmi altı yirmi sekiz. Deminkinden bir tık daha kolay ama zor olacak gibi. O zaman bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edelim. Hoşça kalın.